Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Meslek ve Sanat Eğitimi kurslarında eğitim gören kursiyerlerin hazırladığı on iki ilçe on iki sergi kervanının dokuzuncusu Kartepe'de açıldı. Kartepe ilçe sergisinde sergilenen beş yüz yıllık el yazması ve tezhip süslü Kur'an-ı Kerim büyük ilgi gördü. Komek kursiyerlerinin büyük emek sarf ederek hazırladıkları paha biçilemez el emeği ürünlerde görülmeye değerdi. Açılışta kursiyerlere yönelik bir konuşma yapan Başkan Karaosmanoğlu, insanların her gün yeni bilgiler edinmesi gerektiğini söyledi.
Elimize, kolumuza, hazinemize bir şey katmamız lazım. Belki bizim bilemediğimiz çok önemli kabiliyetlerimiz, yeteneklerimiz vardır. Onları bizzat merakla, ilgiyle ortaya çıkarmak gerekir. Mutlaka her gün bir şeyler öğrenelim. Ve insanlara da, çocuklarımıza, çevremize, sevdiklerimize de mutlaka bu öğrendiklerimizi de öğretelim.
Açılışa katılan Kartepe Kaymakamı Mustafa Ünaldı ise ihtiyaç duyulan her konuda bu kursların açılmasında hiçbir sınırımız yoktur dedi.
Hiçbir sınırımız yok. Dolayısıyla sizler bu kursları istediğiniz sürece bu kurslar açılacak ve gerçekten toplumda ihtiyaç duyulan birçok konuda sizlere yardımcı olunacak.
Kartepe Belediye Başkanı Şükrü Karabalık ise Komek'in insanı hayata hazırlayan bir üniversite olduğunu söyledi.
Bu değişime ayak uydurmanın yolu kesinlikle eğitim, öğretimdir. Biz zenginleşme yolunda hedefi ve ideali olan bir milletiz. Bu hedefe ulaşmamızın yegane yolu da gayet tabii ki çocuklarımızı, gençlerimizi çok iyi yetiştirmek.
Konuşmaların ardından Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu, protokol ve kursiyerlerle birlikte kurdele keserek sergi açılışını gerçekleştirdi.